Sonsuz Bir Arayışın Felsefi Yankıları. İnsanoğlu varoluşunun başlangıcından bu yana neden varım sorusunun peşinde koşmuştur. Bu soruya verilen cevaplar felsefenin, teolojinin, bilimin ve sanatın kesişiminde şekillenmiştir. Hayatın anlamını tek bir tanıma sığdırmak mümkün olmasa da farklı düşünce okullarının bu konuya getirdiği yaklaşımlar arayışımıza zenginlik katmaktadır. Antik felsefeden modern düşünceye. Antik Yunan düşünürleri hayatın anlamını genellikle eudaimonia yani iyi ve erdemli bir yaşam sürme anlayışında görmüşlerdir. Aristoteles'e göre insanın en yüksek amacı mutluluğa ulaşmaktır. Bu mutluluk rastgele bir keyif hali değil, akıl ve erdemle donatılmış, amaçlı bir yaşam sürmenin sonucudur. İnsan doğası gereği politik bir hayvandır diyen Aristoteles, bireyin potansiyelini ancak bir toplum içinde tam olarak gerçekleştirebileceğini savunmuştur. Orta Çağ ve sonrasında ise anlam arayışı teolojik bir çerçeveye oturtulmuştur. Hayatın anlamı, Tanrı'nın iradesini yerine getirmek ve öteki dünyada sonsuzluğa ulaşmak olarak görülmüştür. Bu yaklaşım, insanın varoluşunu aşkın bir amaçla ilişkilendirerek dünyevi zorluklara karşı bir umut ve teselli kaynağı sunmuştur. Aydınlanma sonrası dönemde özellikle Friedrich Nietzsche gibi düşünürler geleneksel anlamda kaynaklarını sorgulamışlardır. Tanrı öldü diyerek modern insanın nihilist bir boşlukla yüzleştiğini savunan Nietzsche, bu boşluğu doldurmanın tek yolunun kendi değerlerimizi yaratmak olduğunu öne sürmüştür. Hayatın anlamı dışarıdan verilmiş bir şey değil, bireyin kendi iradesiyle inşa ettiği bir üst insan projesidir. Bu bağlamda Nietzsche'nin amacı olan bir insan her nasıla dayanabilir sözü, içsel bir gücü ve kararlılığı vurgular. yirminci yüzyılın en önemli düşünürlerinden biri olan Albert Camus ise absürt kavramını ortaya atmıştır. Ona göre evren sessiz ve kayıtsızdır. İnsanoğlu ise anlam arayan bir varlıktır. Bu ikisi arasındaki çatışma yani absürt insanın varoluşsal çelişkisidir. Ancak Camus bu durumu bir umutsuzluk kaynağı olarak değil bir özgürlük alanı olarak görmüştür. Yaşamı anlamsız olduğu için değil, anlamsız olduğu için bir isyan olarak yaşa diyerek absürtlüğe karşı isyan etmenin ve bu isyanla kendi yaşamımızı anlamlı kılmanın gerekliliğini vurgulamıştır. Sisyphos'un kayayı sonsuza kadar itmesi gibi anlamsız bir çabayı bile sahiplenerek kendi varoluşumuzu yüceltebiliriz. Hayattan zevk almak mümkün mü? Hayattan zevk almak, hayatın anlamı arayışının ayrılmaz bir parçasıdır. Ancak bu zevk hedonistik ve yüzeysel bir hazdan öteye geçmelidir. Felsefe bize zevkin doğasını farklı açılardan anlamayı öğretir. Epikürcülük zevki acıdan kaçınma ve huzurlu bir zihin durumuna ulaşma olarak tanımlamıştır. Bu, lüks ve aşırıya kaçan bir yaşam değil, ölçülü ve dingin bir yaşam tarzını önerir. Epikür'e göre en büyük zevk bedenin acı çekmemesi ve ruhun huzurlu olmasıdır. Ancak zevk sadece acının yokluğu değildir. Zevk aynı zamanda varoluşsal bir farkındalıktan da doğabilir. Sabahın ilk ışıklarını izlemek, bir sanat eserinin karşısında hissetmek, sevdiğimiz birinin yanında olmak.
Bu anlar hayatın bütününe dair bir anlam ve derinlik hissi verir. Hayatın gelgitleriyle dolu olması bu anları daha da değerli kılar. Hayatın anlamı tek bir formülle çözülebilecek bir denklem değildir. Her birey kendi varoluşsal yolculuğunda bu soruyu yeniden sorar ve kendi cevaplarını arar. İster bir aşkın inançta, ister toplumsal bir faydada, isterse kendi yarattığımız değerlerde olsun. Önemli olan bu arayışın kendisidir. Hayat size dayatılan bir anlamı kabul etmek zorunda olduğunuz bir sahne değil, kendi anlamınızı yazabileceğiniz boş bir tuvaldir. Farklı düşünürlerin görüşleri size birer rehber olabilir. Ancak nihai kararı verecek olan yine sizsiniz. Unutmayın ki hayat insanların işitmek istediğini vermez. O, ne aradığınızı değil, ne bulduğunuz ve onunla ne yaptığınızı size gösterir.